Merhaba arkadaşlar, bugün size tuzak yapmayı öğreteceğim. İlk önce bir tane yapışkan piston koyuyoruz. Diye. 1, 2, 3, 4. Buraya koyacağız. Bak oraya mı koy? Koy. Evet, buraya koyacağız. 7 tane de buraya. 4, 5, 6, 7. Şuraya önüne tahta koyuyoruz, meşale tahtası ya da bir şey koyabilirsiniz, herhangi bir şey. Şu altını arkasına da koyuyoruz. Diğersine de öyle yapıyoruz. Arkasına da diziyoruz. Ya buraya ya da şu tarafa böyle iki tane tahta koyun. İki tane üst üste. Şuraları kırın. Kızıl taşı alın, şöyle koyun. Buradan böyle buraya. Şuraya da şey koyun. Kızıltaş meşalesi. Şuraya kızıltaş koyun. Şuraya da kızıltaş meşalesi koyun. Yaptığımız gibi. Şuralarda meşale koyun. Şu taraflara. Şu tarafları kazın. Şuraya şey koyun, kızıltaş. Şuraya da kızıltaş yenileyici koyun. Sonuna kadar açın. Arkasını kazıp şu tarafa şey yapacağız. Koyacağız. Arkasını kazıp. Kazdıktan sonra şurayı da kırıp şuraya iki tane meşale, kızıltaş meşalesi koyacağız. Böyle. Şuraya da kazacağız. Şöyle. Şuralarda kazın. Kızıl meşaleleri, kızıltaşları koyun. Şuraya meşale koyun. Şey alacaktır. Şuraya da meşale koyun. Onlar açılacak. Sonra şuraya basınç plakası koyun. Bu gördüğünüz gibi böyle açılıp kapanıyor basınç plakasına üstüne gelince. Ben şuraları kazıp lav koyuyorum. Ama şimdi koymayacağım. Şeyi uzatmayayım. Ara sıra da evi böyle onların etrafını, her tarafını kapatıp ev yapabilirsiniz. Hadi arkadaşlar, benden bu kadar.